Merhaba arkadaşlar, bugün Dortmund'dayız. Westfalenhallen'in hemen yan tarafında FunDOmio Park açıldı. Sizler için bugün içeride ne var, ne tür eğlence merkezleri var, onları görüntüleyeceğiz. Hadi hep beraber gezmeye başlayalım. Evet, Apollo on üçün önündeyiz şu anda. Şöyle tepeden de alayım. üç yüz altmış derece dönüyor arkadaşlar. Şu şekilde yukarı doğru çıkarttık. Şöyle Apollo'yu uzaktan da bir alalım, bir görün. Şu anda da Twister'ın önündeyiz. Buna da yine çocuklar ve aileler binebiliyor. Şimdi biraz daha sizler için yaklaşalım. Evet arkadaşlar, biz Twister'ın hakkını vermemişiz. Bu Twister yükseliyor. Dortmund semalarına çıkıyoruz şu anda. Evet. Ama denemekte fayda var. Sizler için, izleyicilerimiz için, takipçilerimiz için biz de eğlenmeye devam ediyoruz. Gayet güzel. Biraz adrenalin tut-, yaşıyoruz. FunDOmio Park'ın en güzel aletlerinden bir tanesi Wilde Maus X X L. Evet, dört kişi binebiliyorsunuz buna. Uzun bir maraton, tren yolculuğu. İnişli çıkışlı. Güzel bir etkinlik. Yan tarafında da dönme dolap var. Dönme dolap arkadaşlar özellikle Dortmund manzarası için de güzel bir etkinlik. Bayağı yükseliyor. Evet, Wilde Maus'ta dönme dolabı da sizler için görüntülemiş olduk. Şu anda da dönme dolaptayız. Dortmund manzarasını buradan görebiliyoruz.
B V B Dortmund'un şeyi Stadyum.
Gayet güzel görüyorsunuz.
Dortmund Stadion.
Evet, Dortmund'u da şöyle dönme dolapla beraber manzara görmüş olduk. Evet, hemen yan tarafında Borussia Dortmund'un stadını da görüyorsunuz. Şu şekilde sizler için biraz daha yaklaştıralım. Evet, B V B Borussia Dortmund'un stadyumu. Mekan çok güzel arkadaşlar. Hemen Borussia Dortmund stadının yanında Westfallen Halle var. Westfalen Halle'nin yanındaki alana kurulmuş. Araba parkı da hemen girişinde mevcut. E, toplu taşımayla gelirseniz de hemen tramvay durağı var aynı yerde. Dortmund merkezden tramvayla da gelebilirsiniz.
Şu yüksekliğini de şuradan gösterelim sizlere. Fena değil, gayet güzel. Bakar mısınız Dortmund manzarası için gerçekten harika bir yer. Evet. Bazıları yarıda bekletiyor, bu bir kere de indi. Evet, bu da Hangover. Alaaddin'in Binbir Gece masalları da var arkadaşlar. üç yüz altmış derece dönüyor. Bu şekilde. Evet, çocuklar için de eğlenceli arabalar var. Şu anda görüyorsunuz. Her yaş grubuna hitap etmesi güzel. Ailenizle Dortmund'un içinde günübirlik bir eğlence olabilir. Buzlu içecekler de var, meyveli içecekler. Kola, kiraz, orman meyveleri, limonlu, portakallı ve yaban mersini şeklinde. Özellikle sıcak günlerde bu da bizim için e, iyi serinletici olacak. Evet, üç euro ve dört euroya alınabiliyor. Evet, patlamış mısırımız da burada var. Bademler, soslu bademler.
Achtung, Achtung, wichtige Durchsage.
Evet, özellikle Almanya için de çok popüler bunlar.
Um genau fünfzehn Uhr dreißig startet unsere
yüz gramı üç euro, iki yüz gramı altı yüz euro, üç yüz gramı da sekiz eurodan satılıyor.
Durchsage.
Sıcak bunlar.
fünfzehn Uhr dreißig startet einzigartig heute Unsere große Zaubershow in der Sparkassen Area.
Evet, muz, muzlu ve çikolatalı ürünler.
Sparkassen Area, Zaubershow.
Çilekli ve çikolatalı.
Achtung, Achtung!
Ananaslı ve çikolatalı. Elma şekeri burada da var. Bu şekilde de iki euroya satılıyor şu anda. Bu şekilde kafe barlar, soğuk içecek yerleri, krepler, pommes, soğuk içecekler de burada sizi doyurmak için yeterli. Acıktığınız takdirde gün içinde yeme yerlerimiz de burada var. Hollanda pomesini, patatesini görüyorsunuz şu anda. Evet, şu şekilde. Hollanda pomesi bu şekilde büyük oluyor. Lezzetli. Vejeteryanlar için de e, yeme seçenekleri var. Bu şekilde mantar ve karnabaharı değişik soslarla tatmanız mümkün. Şu şekilde. Evet, nakit para kabul etmekten söylemiştik. Fundomio'da para geçmiyor demiştik arkadaşlar. Kredi kartı demiştik. Kredi kartınız yoksa da bu şekilde buradan Dom- Domio token alabiliyorsunuz. Parayı şu şekilde koyuyoruz. beş euro. Bakın şu şekilde beş tane almış olduk. Bunlardan eğer elinizde kalırsa çıkışı tekrar geri verebiliyorsunuz. Yani özellikle koronavirüsünden dolayı para alışverişi fazla yapılmıyor, hiç yapılmıyor. Bu şekilde de tedbir alınmış. Bu da Pac-Man. Şurada da puan durumunu göstermiş. İçeride puan toplamanız gerekiyor. Evet, e, <laughs> arada da dinlenmek lazım. İnsanın başını midesini döndürebiliyor. Bu şekilde gelin burada güneşte hem güneşlenin hem dinlenin. E, ailenizle, çoluk çocuk, arkadaşlarınızla Dortmund'da eğlenceli bir gün için siz de çıkın çıkın gelin. Yetişkinler ve adrenalin sevenler için Konga da güzel bir seçenek. Evet, ne kadar yükseleceğine bakıyoruz.
Şu anda da kaydıraktayız. Susuz kaydırak normal. Altımıza şöyle bir minder veriyorlar. Ve bu hattı şu anda biz ikinci kez kayacağız. Şu şekilde parkın genelinde buradan da görmemiz mümkün. Yan tarafta Signal Iduna Borussia Dortmund'un stadı var. Evet, şu şekilde de dik bir kaydırak. Tema parkların olmazsa olmazı salıncak da FunDOmio'da yerini almış. Hem çocuklar için hem de yetişkinler için ailecek binilebilecek bir salıncak. Evet. Evet, parkın devamında arkadaşlar bu bölümleri kaçırmayın. Burası iç tarafta kalıyor biraz. Ama neredeyiz? Şu anda Sig- Signal Iduna, Iduna Park'ın hemen yan tarafındayız. Park devam ediyor. Demin treni orada gördünüz. Bu şekilde bunu da göstermiş olalım. Break and Dance. Ve eğlence merkezlerinin, tema parkların olmazsa olmazı su kaydırağı. Evet, Break and Dance hızlandı bakın. Signal Iduna Park'ı da görüyorsunuz. Borussia Dortmund'un stadyumu. Su kaydırağını da gösterelim size.
Felsen spitz wie eine Lanze, Wellen hoch wie ein Riese. Seefahrer sind oft nur gerade so die Kräfte des Meeres entkommen.
Şuradan şöyle gösterelim. Evet sevgili izleyicilerimiz, FunDOmio'nun sonuna geldik. Ee, sabah on birden akşam dokuza kadar açık burası. Yetişkinler için otuz dört euro, çocuklar için yirmi dokuz euro karşılığında e, günübirlik bilet alıyorsunuz. Bir daha içeride bir şey ödemenize gerek yok. Ailenizle, çocuklarınızla bu tatil günlerinde güzel bir eğlence için Dortmund'da Westfalen Halle'nin hemen yan tarafında e, Borussia Dortmund stadına yakın e, FunDOmio'ya hepinizi bekliyoruz.